Selamun aleyküm.
Lan sizin hepiniz sarısınız ha.
Kasıyor kasıyor oyun.
İlk kan.
Kırık giriyor kırık. Sude kırık girecek.
Giremez. Kaç kere kaç kere kaç kere.
Nerede abi?
Tamire yakındı da. Daha tam gelmedi tamire.
Aynen tabii daha dur.
Ay hoş.
O bir tanesi de şeydeydi. Diğeri de onların orada küçük bir tünel var ya. Oradaydı en son. O tünele ne diyorlar ya? Biliyor musunuz mu?
Tünel. <laughs>
Seni gibi şakacı çocuk.
Şakamatik ya.
<laughs>
Futbolcu ya. Cem Yılmaz. Ne? Ferdi bir, Cem Yılmaz iki.
İki kişi,
Peki
Of.
bir kişi kaldı.
Bulgaristan'da stand-up yapsana lan.
Kelle avcısı.
Tünelde birini vurmuşum.
Ha işte oydu. Sanki o koridora ne diyorlar işte? Böyle L gibi giriyorsun çıkıyorsun onların oradan.
Bu mu?
L diyor abi.
Haçın. Üst üste iki tane kaldıramam kardeşim. <laughs> Bir, bir. Adam A plant A plant. Peki tabancayı al canı az.
Tamam tamam.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oğlum
Maşallah.
Hadi az bekle beni daha.
sana tabancayı al canı az dedim.
Nerede?
Plant içi.
Ha, tam böyle duvara yakın.
Plant, atma sis atma sis atma.
Sis atma atma atma. Sola doğru bak sola doğru.
En sol en sol. Sol lan.
Sol sol sol. Aa oradan gitmiş. Bak.
Gladio kazandı.
Sis atarsın ha.
Resmen sisle adamı gizlemişsin.
Ya kardeşim. Ferdi sen sus ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam canım.
Ama plantteydi kaçmış abi işte. O nerede hiç oyuna da girmiyor galiba. Ulan yine nefes nefese kaldım yine ya.
İki kişi.
Lan iki kişisiniz burada. Adam buradan çıkmış beni vuracaktı az kalsın.
Sanki o ara biz kırın oradayız. Bende zaten bir can var. Osursalar öldüm.
Pus sen pus. A plant'in içine pus.
Lan kazara içeri bir sis bombası atsalar patlarım valla.
Gösterme gösterme sen.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Durun ben kendimi feda edeyim la, koşturayım bir yerini öğreneyim onun.
Yok lan dur sen orada. Ölme boş boşuna.
Öyle zaten, zaten canım bir ya, bir şey olmaz.
Olsun ölme ölme. Sen ölürsen ben yaşayamam.
Vay kardeşim ya.
Kasap, Zula
<laughs>
Line gitmiş.
kazandı.
Line'nin arkasında adam sırtlarını birbirine vermişler.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Yok böyle bir şey ya.
Ama oyunda bazen öyle oluyor. Yan yana koşturuyor ya böyle.
B karanlık bir kişi.
Sinet, karanlık sinet.
Karaktersizler hep bombayı benim dibime atıyorlar ya. Yine otuz beş can kaldı.
Git A plant'e pus.
Yok kanki iyi bir yerde duruyorum ama. Bakalım.
B karanlıkta bombayı yedi. Line bizi duyuyor musun sen?
Sude sana doğru gelebilirler. Bak sis attılar oraya ama. Şeyde tamirin arka tarafına doğru. Sude sol tarafına. Aynen. Lan A'da A'da adam merdivenlerde.
İki kişi, bir kişi kaldı.
A'da merdiven yok ha.
Canaz.
O yukarı doğru çıkan merdivenler ne ya?
Canaz, canaz.
Burada mı?
Bomba kuruldu.
Cana aynen cana az. Peki tabancayla git.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya da dur Line'ye gelsin.
Takiye bakın, takiye bakın, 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 bakın.
Aa, aa, aa.
<laughs> Gürültü, gürültüden başka bir şey yapmıyor valla.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Küçükken arabalarla drift yapardık.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben daha kiralamamışım, bir bastırıyorum gidiyorum valla, tutmayın beni.
Dur la. Gitme gitme.
Valla ok yaydan çıktı.
Of, adamı uçan, uçan adam vurdum. Uçan adam Sabri'yi vurdum. Haçi önünde bir tane çıkacak sniperist.
Karaktersiz ya, resmen beni beklemiş valla. Kendi bahçesinde.
Canı çok az ya. Şeyde.
Sude ta karşıda. Or- oradan ayrılmış.
Sedat dördün şeyindeydi la.
B gidiyor olabilir B.
Canı az bu şeyin sakalını.
B'ye doğru koşmuş olabilir ama dikkat et yine de. Ah. O L'de işte. O L var ya. Aynen bomba vuruyor.
Bomba kuruldu.
Çöz hemen, çöz çöz çöz.
Çöz çöz, o uzak.
Nerede lan bu? <laughs> Karaktersiz nerede bu?
Geliyor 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 bizim doğduğumuz yerden.
Helal sana kemancı helal.
Linnea bizi duyuyor mu?
Bomba imha edildi. Zula
Çocuk
Duyuyor duyuyor.
kazandı.
çocuk evet yazdı oraya. Okumuyor musun?
Aa, harbi yazmış.
Bomba bölgelerini koru.
Bunun, bunun okuma yazması yok ya.
Lan bugün bugün var ya bana bir mesaj atmış, yemin olsun kimi getirsem çözemez olayı.
Instagram'dan da şey yaptım yani, çocuk okuma yazması yok. <laughs>
Özelimizi herkese anlatma ya bir.
Doğru söylüyorsun. Özür dilerim.
Şimdi öyle oldu be.
Abi sana laf yetiştireceğim diye. Sude biri de karşıda aynen.
Abi sen bu Ferdi'nin hep oyunları, bu Ferdi'nin hep oyunları bizi konuşturuyor konuşturuyor da. En son kendisi. Bak şu an hiç sesi çıkıyor mu?
Hacı sen oyuna konsantre ol. <laughs>
Tam şey ya.
Sude dikkat etti.
Sedo koş Sedo, beyefendi Sedo koş.
O şeyde e, aynen Sedat oraya dön. Aynen ha. O aradaydı ama büyük olasılık A'ya doğru yönelecek o. Hacı biri senin yanında herhalde.
<laughs>
Evet yanındaymış.
İki kişi.
Sedat bunun biri bomba attığın yerde, diğeri de herhalde orada. Tam baktığın yerde.
Biri mid kutulardaydı.
Bak merdivenlerden yukarı çıkacak.
A plant girdi adam. Bombayı kurduralım buna. Bu bombayı kursun, bunu öldürürüz.
Aynen aynen.
Tek başınasın.
Adam köprü başıydı, gitti B'ye döndü.
Kursana be birader,
Sen onu...
Bomba kuruldu.
kursana.
Aynen tak hemen indir bunu aşağı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çöz.
Gladio kazandı.
<laughs> Sanki hazır öyle koşa koşa gidiyor.
Bu neydi lan öyle?
Bomba bölgelerini koru.
Ben böyle şey görmedim.
Ulan yine bitirdin beni ya.
Ben A gidiyorum ya. Ya da dur B'ye gideyim hadi.
Taki yoldan birini al hemen.
Geçmiyor ki. Alayı A bunların.
Bir kişi kaldı.
Şükür sifte attık ya. O da adama sıkıyorum kaça kaça gidiyor manyak.
Hachı B temiz mi?
Tamir olabilir tamir.
Sedat korkuttun beni, aklım çıktı ya.
Tamir ta Sude arkana dikkat et.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Taktiğe bak ya bizim borudan inmiş aşağı.
Bu lavuk genelde mid saklanıyor zaten ya.
Hachı o değil de hachı resmen etkisiz eleman gibiyiz valla.
Hiç sorma abi ya. Olsun, bizim varlığımız yeter abi.
Aynen biz de kendimizi öyle kandırak.
Of, B'ye çok yemişim ya, tam önünde gelecek.
Lan geçti bile ne gelecek?
Bekle bekle, o gelecek ya.
E, umurumda değil. Mid var herhalde.
Heyecan, heyecandan zıplayıp duruyorum valla.
Hachı, hachı sen B'de kalaydın keşke ya. İnme buradan, inme. İner, inersen ölürsün.
Lan tamir içi. Tamir yanı.
Gösterme gösterme.
Canaz. Helal.
Bir tane daha geliyor.
Helal.
Direkt B'ye git şimdi.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Haysiyetsiz herif ya. Elimde bıraktı valla.
Bomba bölgelerini koru.
Ataydım bari.
Abi çok güzel öldün ama ya. <laughs>
Tam kaldırdım dan.
B iki kişi. B üç kişi. B dört kişi.
Keskin nişancı.
Lan bu haysiyetsiz yine borudan gitti herhalde.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bu en son karanlıktaydı bu lavuk.
Kelle avcısı.
Kendi bir tarafı dikkat. Ve havalandırma mı çıktı acaba ya da küçük arabalarda mı?
B karanlık. B karanlık gelecek. Yami git arkala. Yami git arkala. B karanlık.
Zula kazandı.
Ben varken gerek var mı ya?
Easy easy.
Kil düşmanları var burada. Biz nasıl yetişeceğiz ki?
Bomba bölgelerini koru.
Taki sen de her zamanki gibi hiç oynamıyorsun ha. Şuna bak, biz dört beş dört beş, sen on beş.
Diyorum ya abi, Taki bizi konuşturuyor konuşturuyor. Kendisi konuşmuyor. Kil alıyor.
Oyun ha.
Oyuna oyuna iki tanesi geliyor. Sude karşında. Sude uyudun herhalde o ara. <laughs> Yemin ediyorum adam öyle yanına kadar geldi.
Geliyorum geliyorum.
Taki diğeri bir tane de plantin içinde.
Oha ikiymiş lan. Niye bir daha diyorsun?
Kanki ben birini gördüm, ne bileyim ikiyi.
Tamam. Tamam tamam.
Hacı iki. Hacı şu anda iki tane orada.
Bomba kuruldu.
Dürbün aç, ufaktan oturarak bak. Hedef küçült, hedef askerlik yapmadın mı?
O kadar akıl yok ki.
Adam ne kadar tırnak lan.
Gladio kazandı.
Ben olacaktım orada, ben ben.
Aynen seni sinip ya.
Doğru, iki dakika ölürüm.
Bombayı kur ve patlat.
Sen on saniye dayandın. <laughs>
Ya bırak kardeşim, ben üç dakika dayandım.
Nereye basıyoruz, daha mı basalım?
Bir tane A geçti.
Bir tane tahta köprü.
Ya
A şey kutuların arkası. Sude bak orada.
merdiven var merdiven.
Bir de merdiven var A'da.
Aa merdiven.
Siz beraber oynayın bari. B'ye mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsanız. Adamlar dört kişi direniyor ya. Böyle bir şey yok.
Tek başınasın.
Taki kamyonun orada pusu herhalde. Dikkatli git de.
Kamyon neresi la abi?
O kırmızı kamyon var ya orada bir tane.
Arabalar.
Aynen Taki sen şimdi iyi yere geçtin. Ses var bak orada.
Bomba kuruldu.
Köprü geldi herhalde.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Niye diyorsun la, bir kendine gel. Bir silah alacak mahvetti kendini.
Sevinç gösterisi yaptım.
Üç kişi, temiz iş. Kazandı.
<laughs> Lan var ya. Kral adamsın.
Bombayı kur ve patlat.
O bir daha da koştura koştura gelmez. <laughs> Yavan adamsın valla. Lan siz ta A'ya vardınız, ben halen yoldayım ya. Bu nasıl bir şey ya?
Ah be. Köprü var, tahta köprü.
Bu bu tabancayı yap.
Yami arkanda la. Yami arkanda arkanda adamı karıyı vurmadın lan. Kuzu kuzu karıyı nasıl görmezsin?
Sude beni korur ya.
Tamirdeymiş bir tanesi.
Tamirde.
Bomba kuruldu.
Sude sen kırın orada bekle.
Senin yanına gelecek Sude.
Hadi be.
Elinle siper et, elinle.
Ya yetişemez belki diyeceğim de yok aldı ya.
Karaktersiz herif ya. Alır ya. on iki canı kalmış.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi be be seri be.
Tamam.
A gidiyor bak o şerefsize bak.
Of ya. Aa. Tünel. Canı çok az.
Kuruyorum ben.
Bomba kuruldu.
Adam zıplıyor, görmüyor musunuz ya? Be yolda yolda.
Köprü köprü ya. Bu köprü.
Lan. Abi.
Adam zıplıyordu.
Ben o...
Gö- nasıl görmediniz?
Kardeşim sen niye gelmiyorsun bizimle?
hiç görmedim vallahi.
Bomba imha edildi.
Sen orada boş konuşacağına bırak bizimle niye gelmiyorsun ya?
Gladio kazandı.
Ben midden gelecektim.
A, A gideriz, B gidiyor, B gideriz, A gidiyor.
Bombayı kur ve patlat.
O arkalıyor arkalıyor. Kil alacak ya.
Yami.
Bizi piyade bizi piyade olarak kullanıyor lan o.
Savun beni, savun.
Abi adam oyuncu. Karış. Karış.
Adam havalandırma, tamirhane, havalandırma, tamirhane indi.
Lider katili. Tek başınasın.
Belki biri attırıp duruyor arkandan.
Bomba kuruldu. İki kişi. Kelle avcısı.
Ah be.
Ana gördüm lan.
Ben de gördüm de. İşe yaramadı.
Ya dört kişi oyunu veriyorum.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Öyle canım, yalnız kaldım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Taki'yi takip edin lan, peşinden ayrılmayın.
Yok be, beni takip edeceğiniz. Oynayın oyununuzu.
Ya ya seni takip edeceğiz. <laughs> Hachı girdi B'ye.
Kırmızı bantlı adam orada hacı.
Ya yürü git ya. Yolda yolda adam yolda. Bir tane de
Adam arabalar ya. Abi arkandan dolanabilir biri. Arkan dikkat.
Gladio kazandı.
O niye ölmedi lan o kadar?
Bombayı kur ve patlat.
hadi A da alalım ya o zaman.
Dünya kadar sıktım ölmedi lan. Adamlar dört kişi vallahi tokatlayacaklar ya.
Az açığa vurun da.
Bunlar, bunlar niye böyle?
Bomba kuruldu.
A, tamirhane ya.
Bir tane de bizim base'ten uzundan geliyor Snip.
Kırık yolu var, kırık yolu.
Has. Hasbel kader.
Bir tane tamirhane gidiyor. Canaz. Helal be abi be.
Zula kazandı.
Adam hepimize asistlik verdi. Haç, hachı hariç.
Ben ben halen ben halen bir tane daha bekliyordum vallahi.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Korktum lan bir an. Heyecandan kaç kişi olduğuna da bakmamışım.
İki kişi. Bomba kuruldu.
Ya tamirhane nereden geliyorsun ya?
Bir kişi kaldı. Üç kişi lider katili.
Helal abi.
Bombayı kur ve patlat.
Aç ortaya dikkat et, gelen olabilir.
Adam bu havalandırmada canaz.
Orada bekleyecek abi, bekleyecek o. İnecek o illa orada. Merdiven var bir tane. Canaz. İkisi A'da. Bir köprüye, köprü dikkat.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Kılavuz köprüden gelecek ha. Karanlık mıydı?
Yine saklan bir yere de. Aynen. Aynen öyle pus.
Karanlık mıydı?
Onu gör, görmedim onu da ben. Aynen kara, karanlık.
Karanlık karanlık.
Pus pus pus.
Pus kesiyor şey Takashi.
İki kişi.
Helal.
Kral.
Zula kazandı.
Kaçmaz.
Acımaz o. Aynen. Yeter ki bir delik bulsun, acımaz o.
Bombayı kur ve patlat.
Adam sinipçi ya.
Mit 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 yakın. Sular. Biraz sıktım. Arabalar var.
Arabaların orada indirdi beni.
Arabalar var bir tane.
Kurun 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 kurun. Biriniz kursun. Açığa kur açığa.
Bölge kontrolü yapıyoruz kanka. Saklanıyorlar ya.
Ha tamam.
Evet, biz askerlik yaptık abi.
Bomba kuruldu.
Ben yapmadım. Snip snip kaç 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 kaç. Snip o. <laughs> Bu güzeldi. Önde. Gösterme gösterme. Tamam.
Helal olsun.
Zula kazandı.
Helal be.
Easy easy.
Neyi göstermesin?
Helal olsun.
Sude var bir de
Helal olsun kardeşime.
Maçı
Helal olsun.
Sude.
kazandın.
Helal sana kemancı.
Aa kralım.
İlk defa mı oluyor lan?
Evet.